Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ChickenSMP'de sıfırdan 100 milyona nasıl kasılır serimize hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce like atmayı olursunuz. Gerçekten çok sevinirim. İsterseniz hemencik videoya geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bu bizim ikinci bölümümüz. İkinci bölümümüzde çok güzel bir şekilde kasılıp, base yapıp, çıtırından gelişip arkadaşlar 100 milyonumuzu kasacağız. Şu anda arkadaşlar en son biz 1.5K kasmışız sağ tarafta. Onun dışında order'da eşya sipariş etmiştik. Bakalım gelmiş mi? İkisi de gelmiş. Çok güzel. Şunları alalım isterseniz ikisinden. Şöyle aldık arkadaşlar. Yani bunlar gayet edeceğini düşünüyorum. Farm açısından. Şuraya team deyip şuraya koyalım itemlarımızı. Şimdi arkadaşlar bizim ihtiyacımız olan ne var şu anda? Bir tane demir var. Şöyle hatta biz team diyelim. Birazcık deniz yosunu kasalım. Oradan da bir şey alalım. Nedir onun ismi? Demir alalım. Demir aldıktan sonra arkadaşlar güzel bir örs yapıp hem şeylerimizi basalım. Nedir onun ismi? Verimlilik, kırılmazlıklarımız vesaire. Oradan da arkadaşlar güzel bir base yolculuğumuza başlamış oluruz. Neyse zaten hani videoyu birazcık bazı yerlerini hızlandırılmış görebilirsiniz. Çünkü base yapımında kırma olsun, farm yeri olsun falan bayağı uğraştıracak. Bir yarım saat 45 dakika vesaire. Zaten farm çok uzun olacağını sanmıyorum ama kırma açısında birazcık uzun sürebilir. Onun dışında arkadaşlar hani bu videoluk güzel bir şekilde paramızı kasacağız. Farm yaptıktan sonra AFK kalacağız. Kaç para kazandığımızı arkadaşlar sizle birlikte şahit olacağız. Onun dışında güzel video olacağını düşünüyorum. Like'larınızı esirgemezseniz sevinirim. Bu video arkadaşlar 200 like gelirse 3. bölümünü paylaşacağım. Haberiniz olsun. Şuradan şunları toplayalım. Ya yeteceğini şahsen düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar ben slash order'da baktım. İnsanlar bayağı pahalıdan yosun alıyor. Mesela arkadaşlar chatte ben bir tane adam gördüm. Bak şöyle göstereyim. Bakalım. 16'dan yosun alınır. Siparişte mesela şey yapıyormuş arkadaşlar. Sipariş etmiş. 16'dan bayağı pahalı. Önceki videoda arkadaşlar biz 9.5'a satmıştık. Adamlar 16'ya falan alıyor. Bayağı iyi alıyor. Şuradan bakalım isterseniz. En pahalıya alan kim varsa. Bayağı herkes koymuş çünkü. En pahalıyı 10 buldum. Chat'ten 16 diyordu bir tane adam. Bakalım. Şöyle güzelinden. Herkes almaya çalışıyor ama bakalım yani en iyisi hangisi diye. 11 gördüm ben. 11'e satayım ya. En mantıklısı 11 gibi geldi bana. Hop şurada olması lazım 11. Şurada bir yerde. Bakalım biz. Burada mı acaba? Aynen buradaymış. Şöyle şunları satalım. 4.5K para geldi. Bayağı iyi. Şimdi biz bir demir alalım isterseniz. Şöyle bir arayalım. Iron diyelim. En ucuz demir acaba? Şöyle hatta ucuzdan pahalıya diyelim. 2500'de demirimizi alalım. Hatta Vistek yeter mi? Yetmezse hatta buradan alabiliriz yani sıkıntı yok. Şöyle bir slash team diyelim. Team'imize koyalım.
Şimdi arkadaşlar ben güzel bir şekilde bir yere base yapacağım. Yeryüzü şekillerini falan size göstermeyeceğim. Çünkü base'i falan bulabilirsiniz. Zaten base'den az çok bir para kastıktan sonra güzel bir şekilde elytra alıp çok daha uzak yerlere uçacağız. Ama tabii ki arkadaşlar bir base'i yapalım. Oradan birazcık para kasalım. Ondan sonra daha büyük base için güzel bir şekilde elytra alıp uçalım. Şu anda arkadaşlar ben güzel bir tane base yapabileceğimiz bir yer bulup geliyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir yer bulduk. Bakalım kazmamıza verimlilik 5'e kırılmazlık basalım. Şöyle güzel bir şekilde. Daha sonradan buraya yapalım güzel bir şekilde base'imizi. Bakalım şöyle şunu alalım. Hatta çalışma masamız varmış. Şu şekilde şunu alıp hatta koyalım. Şuradan güzel bir örs yapalım. Bakalım. Benim örsüm de gitmiş bu arada. Önceki videoda hem kırılmazlığım gitti hem örsüm gitti. Siz de zaten yorumlarda belirtmişsiniz. Item'ınız falan gitmiş. Destek açarsanız geleceğini şahsen düşünüyorum. Loglardan falan bakarlar, atarlar büyük ihtimalle. Şöyle verimliliğimizi basalım. XP'miz yokmuş. İyi, o zaman güzel bir şekilde XP'mizi alalım. Bakalım 100'e şöyle 10 yeter diye düşünüyorum şahsen. 10 tane güzel bir şekilde aldık. Bir tane 5 gerekiyordu. Bu arada birazcık fazla ping var ama bakalım idare etmeye çalışacağız. 3 oldu. 3 olamadı hatta. O zaman biz bir daha 4 tane alalım. 4 tane yeter diye düşünüyorum. Bakalım basalım hatta. Ha aynen. Hatta bir tane arttı. Onu da harcamayalım. Arkadaşlar ben burasını güzel bir şekilde kazıyım. Daha sonra da base'imizi yapalım. Sizi biraz hızlandırayım. Şöyle basalım.
Şimdi arkadaşlar burasını gördüğünüz gibi kazdık. Şöyle göstereyim. Buraya arkadaşlar şimdi ben güzel bir şekilde yosun farmımı yapacağım. Buraya yosun farmımı yaptıktan sonra hem burası çalışırken buraya da kazacağım. Daha sonradan buradan topladığım parayla piston miston gözlemci alacağım. Sonra buraya da yosun farmı yapacağım. Zaten arkadaşlar bu tarafı hızlandırılmış izlersiniz ama birazcık daha yavaş olur. Hem sizin anlayacağınız şekilde yapacağım arkadaşlar. Hem de zaten çok kolay yapması. Onu size göstereceğim. Hem de güzel bir şekilde farmımızı yapacağız.
O Freunde, nicht diese Töne, sondern lasst uns angenehmere anstimmen. Und freudenvollere. Freude, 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 schöner Götterfunken, Tochter aus Elysium, wir betreten feuertrunken himmlische dein Heiligtum. Deine Zauber binden wieder, was die Mode streng geteilt. Alle Menschen werden Brüder, wo dein sanfter Flügel weilt.
Wenn der große Wurf gelungen, eines Freundes Freund zu sein, wer ein holdes Weib errungen, mische seinen Jubel ein. Ja, wer auch nur eine Seele seinen auf dem Erdengrund und wer's nie gekonnt, der Stille neigen sich aus diesem Grund. Freude trinken alle Wesen an den Brüsten der Natur, alle Guten, alle Bösen folgen ihrer losen Spur. Genüsse gab sie uns und Leben, einen Freund geprüft im Tod. Lust hat den Mund gegeben und der Kerl steht vor Gott. Froh, froh wie seine Sonnen fliegen, froh wie seine Sonnen fliegen durch des Himmels prächt'gen Plan, laufen Eure Bahn laufet, Brüder, eure Bahn freudig, wie ein Held zum Siegen, wie ein Held zum Siegen, laufet, Brüder, eure Bahn.
Wie ein Held zum Siegen. Freudig, freudig, wie ein Held, ein Held zum Siegen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sol tarafta ve sağ tarafta güzel bir şekilde yosun farmımızı yaptık. Şöyle söyleyeyim. Bunun yapımı totalde eşyalarımın, itemlarımın olmadığından dolayı ve burasını kazdığından dolayı nereden baksanız bir buçuk saat sürdü. Zaten sağ şeyde tabloda görüyorsunuz 2 saat boyunca oynamışız. Burası arkadaşlar nereden baksanız günlük ortalama 150 ile 180K arası rahat getirebilecek bir farm. Onun dışında şöyle söylemek istiyorum. Burada arkadaşlar ben video dışında bir 6-7 saat AFK kalacağım. Daha sonradan elytra alacağım. Gerekli itemları alacağım ve daha sonradan güzel uzak koordinatları gidip güzel bir şekilde base'imizi büyüteceğiz. Farklı farklı ticaretlere gireceğiz. Onu söylemiş olayım. Neyse. Videoyu like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.